Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. A101 Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin, birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Erba çekme karavan 239 bin lira. Escamp Tiny House 449 bin lira. Plastik askı altılı 35 lira. İki katlı organizer 139 lira. Makyaj malzemesi organizeri 175 lira. Masa örtüsü 59 lira. Kurulama bezi ikili 29 lira. Silk and Blue çocuk patik çorap 5'li 59 lira. Silk and Blue kadın baskılı yarım kollu şort takım 179 lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık 175 lira. Çift kişilik pamuklu yatak örtüsü 299 lira. Tek kişilik pamuklu yatak örtüsü 259 lira. Erkek ottoman şort 199 lira. Çöp kovası 45 lira. Klozet fırçası 45 lira. Renkli sıvı sabunluk 45 lira. Duş seti 65 lira. Cam gider kapağı 20 lira. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.